Maşallah. Pancar şifalı. Şifalıymış pancar. Pancarı Ocak ayında üç sefer ya Allah ya Bismillah derde toplarsan pancar yetmiş yedi derde dermanmış.
Oo.
Der, zaten derdin de hepsi hepsi yetmiş yedi derdimiş derdin hep olandı. Mevcut yetmiş yedi derdimiş. Ona da pancar yetmiş yedi derde dermanmış.
Evet dostlar, cümleten selamlar. Osmaniye'deyiz dostlar. Bu yörede tirşik olarak bilinen çok şifalı bir ot toplamaya gidiyoruz. Dostlar, köyün hemen arka tarafında böyle tepelik bir alan var. Çataltepe olarak geçiyor. Buraya çıktığımızda Yusuf İzzettin Köyü çok rahat bir şekilde görülebiliyor. Hemen biraz daha ileride Kadirli var. Dostlar şurada da afet evleri yapılıyor. Yusuf İzzettin Köyü'ndeki afet evleri yapılıyor. Şöyle yakınlaştırırsak gördüğünüz gibi inşaat devam ediyor. Bazı evler bitme aşamasına gelmiş. Kadirli'de Yusuf İzzettin Köyü'nde devam eden TOKİ afet evlerinin inşaatı. Böyle güzel bir manzara var dostlar.
Ay bu çalılı. Mutlar çalılı.
Buranın ismi neydi ana?
Buranın ismi Çataltepe derler buraya. Buranın ismi Çataltepe. Buralarda çok davar güttük, çok koyun güttük. Buralarda dediği buzladılar. Davar olsun, koyun olsun. Buralarda davara tuz verdik şu sayların üstünde. Sayların üstünde bütün öyle su dölekleri sulanır, tuz yer. Buralarda yağ. Çok zamanlar geçirdik. En azından yirmi sene geçirdik o davarla burada. Burası saylık çok güzel. Saylık çok güzel. Mesela sonra, sonra daha su deposu.
Evet.
Bizim su deposu sonra. Şu turp dökülü yer bizim komşuların davarı koyuna yedirdiği turp dökme yeri burası. Sayın üstü. Savrun çayından toplayıp getirip yıkanan yerden davara koyuna döküyorlar.
Evet. Çok da dökülmüş. Her, her tarafta var ya.
Her tarafta var çok.
Evet. Devam edelim. Bizim pancar toplamaya gidiyoruz demiştik. Henüz burada pancar yok.
Ee, burada pancar yok. Ama hem akşamüstü gezmek çok neşeli gezmek.
Evet. Ama ma manzara çok hoş ya.
Gezmeye çıktık. Manzara hoş.
Yeter ya.
Arkadaşlar ne buldunuz?
Çam, çam fıstığı buldum da.
Ha, biz de onu merak ediyorduk. Bu var mı hiç?
Ama işte içi var mı onu bilmiyorum.
Ha var. Oo, tamam.
Fıstığın kendisi var da iç.
Ta tamam var var. Ha, bir, bir, şuraya düştü bak bir tanesi bak.
Hmm, şöyle bir kıralım. Da.
İzle, izleyicilerimiz de merak ediyorlar bu çam fıstığı nasıl bir şey diye.
Ama işte <laughs> şey yok. Ge- e, bu eski olduğu için biraz içi geçmiş. Tazesini bulabilsek. Bak yok.
Hiç hiç mi yok?
Bu eski herhalde, bu şey olmuş. Yok, hepsi gitmiş.
Hmm.
Tazesini bulabilmek lazım. Bu geçen seneki herhalde.
Evet ama ama şeyi bu, öyle mi?
Evet.
Ama bak göz, gözlerin içerisinde var normalde.
Fıstığı var ama içi geçmiş ya da olmamış, bilmiyorum.
Evet. Dostlar burada bir çam ağacı var. Bunun bu şekilde bir sakızı var. Yöresel olarak tüylü sakız denir. Bir parça da burada var dostlar. Bunlar bu şekilde topladık. Bunlar çiğneniyor. Bu şekilde ağacın bedeninden dökülen sakızlar dostlar.
Şimdi pancar topluyor. Yılan pancarı derler esasen buna. Bunun tirşiği yapılıyor. Bunu topluyor. Çok dertlere derman pancar. Yemeğini yediğin zaman dertlere derman bu deme yemeğini yapıp da yediğin zaman. Bunu toplamayan, bunu yemeyen hiç yok bunu. Herkes toplar, herkes pişirir, yer.
Anne bu yörede buna e, andırın doktoru diyorlar.
He, öyle de diyorlar he. Yalnız bizim bu
Şimdi bunu ne için topluyorsunuz? Ben e, onu tam anlayamadım.
Bunu tirşik yapacağız. Ee, bizim yöremizde tirşik derler. Bazı yerlerde pancar derler.
Tirşik derken ço ço çorba mı bu?
Doğrayacağız. Çorba şekli, evet.
Heh.
Otlu bir çorba.
Pancar çorbası diyelim o zaman.
Aynen.
Bazı yerde tirşik çorbası deniyor, öyle mi?
Aynen öyle, evet.
Evet.
iki çeşit, iki çeşit, bu iki çeşit pişiyor.
Çok şifalı yani.
Bunun bir kısmı yoğurduna yapılıyor. Bir kısmı da nar eşkisiyle yapılıyor. Ama nar eşkisiyle yapılan daha güzel, daha lezzetli oluyor.
Ta ki bu tarafa dönüp yoğurtlusunun daha güzel olduğunu söyleyene kadar.
Maşallah.
Taşlar.
Taşların içerisinden çıkmış. Bak.
Ee,
Ana bak şu alsana o taşın içindekini.
görüyor mu yine? Görmüyordum tamam.
Ha?
Abo.
Bu
Şeyler var şurada. Sessiz ben. Sessiz gelin. Neymiş hocam ama ha?
Orada eskiden şey, şey var.
Keramet sen ne duruyorsun? Ben altın tapı gitsene.
Balık, balık. O ne? Öldüreyim mi? O ne? Neyi? O ne? O ne? O ne?
Evet, ne bu? Ot bulmuşuz galiba.
Ee, buna bizim buralarda eşek turpu derler, affedersin. Bunu böyle
Gözü nerede?
şey yaparız. Kabuğunu soyar. İç kısmını yeriz. Şu taze kısmını soyalım olmazsa. Evet.
At bir tane at.
Ana Ana dokun.
Onu at.
Ana dokun. Ana dokun. Ana dokun.
Evet.
Tadına bakayım mı bir?
Bak.
Tadı güzel.
Ana
Tadı güzel.
Köy çocukları bilir bunun tadını.
Evet.
Prizmatik.
Ha, burada varmış bak.
Var da küçük küçük.
Evet anam, bu pancarla ilgili bize neler anlatmak istersin? Bu pancar şifalı mıdır? Nedir?
Pancar şifalı. Şifalıymış pancar. Pancarı ocak ayında üç sefer ya Allah ya Bismillah derde toplarsan pancar yetmiş yedi derde dermanmış.
Oo.
Der, zaten derdin de hepsi hepsi yetmiş yedi derdimiş derdin hep olandı. Mevcut yetmiş yedi derdimiş. Ona da pancar yetmiş yedi derde dermanmış.
Şu şunlar mı? Şu şuradakiler mı?
Şunlar ha, pancarlar şunlar ha.
Ya o bir, bir topla da bize bir göster bakalım bir. Bunun bize toplarken bir taraftan da yemeği nasıl yapılır? Biraz yemeğinden de bahsetsin bize kısaca.
Yemeğini pancarı doğrayacağım, yıkayacağım. Nar eşkisi koyacağım, nar eşkisiyle pişireceğim. Nar eşkisiyle pişecek.
Bu bir çorba oluyor herhalde.
Çorba oluyor. Ona da bol yayla nanesi koyacağım. Sarımsak, bol sarımsak koyacağım.
Başka?
Salçası, salçasını koyacağım.
Başka?
Başka başka da işte pişip de ineceği zaman pişip in, indire, inece, inme, ocaktan inmeden buna şöyle az da bir un koyacağım. Şöyle bir yemek kaşığı daha az fazla yemek kaşığı un. Onu da iyice, iyice özleyeceğim, çarpacağım.
Dövme konur mu buna?
Dövme, dövme konu, dövme koyacağım dövme.
Dövme ne zaman konacak? Sen onu söylemedin galiba.
Dövmeye de birinci su zaten bir sefer eşkiyle bunu öldürürsün.
Evet.
Ondan sonra bunun üstüne kaynak su koyarsın. O, o, o suyu, o suyu hemen hemen, o suyu hemen hemen onu da şöyle biraz çekecek o suyu. Ondan sonra ikinci suyu koyacağım. Eşki hariç ikinci, ikinci suyu koyacağım. O zaman dövmeye de koyacağım. O bir kaşık unu da unu da dedi, su, su da suyla özeyip çarpıp yiyecek, onu da koyacağım. Kaynayacak, tam şöyle kalan kıvamına gelecek, şöyle çomçayla karıştırdığın zaman baktın ki güzel olmuş, o zaman indireceğin kalan sarımsak koyacağım. Nane, sarımsak, yağ, salça, bol, bol yayla nanesi koyacağım.
Evet. Maşallah bayağı da bulmuşsunuz ya.
Ya bulduk, ya bulduk.
Oo. Epey de varmış. Bunu toplamak zahmetli mi?
Yani böyle dikenlerin içinde olunca tabii ki biraz zahmetli ama açık alanda olanlar kolay. Ama değer yani, toplamaya değer.
Ama ama çok e, lezzetli ve şifalı bir çorba oluyor değil mi bundan?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Evet.
Dün bir tane yarışma programı vardı. Ben bilirim diye. üç yüz altmış, Kanal üç yüz altmışta. Orada bu soru çıktı. Yılan pancarından yapılan çorbanın adı tirşik çorbası. Yarışmaya bile konu oldu yani.
Evet dostlar, tırşığımızı topladık, pancarımızı topladık. Şu an artık evin yolunu tuttuk, gidiyoruz. Çok şifalı tirşik çorbasını toplayıp yiyeceğiz inşallah. Sizler de denemek isterseniz tarifine bakarak yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle inşallah.